Herkese selam arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, ben de çok iyiyim. Ee, bugün size kıvırcık saç kurutma e, tekniklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani kıvırcık saçlarımı ben nasıl kurutuyorum? Ee, nasıl yöntemler izliyorum? Ee, bunları sizinle paylaşmak istedim. Ee, benim gibi saçları kıvırcık olanlar çok iyi bilir. Saçlarımızı şekillendirmek bizim e, biraz daha e, itina isteyen bir şey. E, biraz daha zaman ayırmamız gereken bir durum. Saçlarımıza e, kıvırcık saçlıysak eğer biraz daha fazla özen göstermemiz gerekiyor. E, ben şimdi saçlarımı yıkadım arkadaşlar. E, ve arkasına birazcık Pantene'in e, yağ terapisi şu argan yağlı e, serumundan e, sürdüm. Ve arkasına şu kıvırcık saçların olmazsa olmaz herhalde, e, nasıl söyleyeyim, temel baş ürünü diyebilirim bu ürüne. Şu Elidor'un mükemmel belirgin bukleler e, kreminden e, biraz bir miktar elime aldım arkadaşlar ve arkasından e, saçlarımı bu şekilde, isterseniz yana atabilirsiniz. Bu şekilde sıkarak hafif hafif aşağıdan yukarı doğru buklelerin daha belirgin olması için bu şekilde aşağıdan yukarı doğru sıkma hareketiyle arkadaşlar, şu hareketle yani ellerinizle bu şekilde sürdüğünüz şekillendiriciden sonra bir biraz böyle, nasıl söyleyeyim, bir dakika kadar bu şekilde e, uyguluyorsunuz bu hareketi. Bu arada benim saçlarım e, çok kuru. Yani hem kıvırcık hem kuru. Zaten kıvırcık saçlar genelde kuru oluyor. O yüzden sürekli nemlendirici ürünler kullanmak zorunda kalıyorum. İsterseniz başınızı öne doğru eğip de bu şekilde komple hepsini birden yukarı doğru şekil verebilirsiniz saçlarınıza. Arkasına ben bazen önlerini de bu şekilde kıvırıyorum. Ee, hoşuma gidiyor böyle önlerin daha belirgin bukleli olması açıkçası. Ee, şu şekilde, hatta elime bir miktar, bu arada bitmiş bu. Yani her ay e, muhakkak aldığım bir ürün. Şu şekilde sürüyorum. Özellikle uçlarına sürüyorum. Ve kıvırıyorum parmağımla arkadaşlar. İsterseniz bütün saçınıza da böyle yapabilirsiniz ama ben sadece önlerine yapıyorum. Evet, burayı da aynı şekilde kıvırarak yukarı doğru.
Çok yoğun krem sürmedim bugün. O yüzden bilmiyorum aslında bukleleri nasıl olacak. Ee, çok yoğun böyle krem uyguladığım zaman, e, daha yoğun bukleler elde edebiliyorum aslında. Ee, şimdi arkadaşlar kıvırcık saçlılar bilirler. Ee, şu şekilde biz başlıklı fön makinesi kullanılır, kullanırız genelde. Yani bilmiyorum, yazın doğal kurumasına bırakır, bırakırız ama kışın ben özellikle migreniniz de varsa muhakkak kurutmanız gerekiyor saçlarınızı. Ee, kışın kurutuyorum ve şu ım, kuaför ürünü bir fön makinesi arkadaşlar ve, e, şu şekilde başlıklı, iri başlıklı. Bazen küçük küçük, e, delikler oluyor bu başlıklarda, yani iri iri böyle araları açık oluyor ve saçım girebiliyor ki bir kere başıma geldi. E, dikkat edin, arasına girmeyecek şekilde böyle bir başlık olsun. Saç teli araya girmesin yani. Bunu kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? Genelde orta derecede ısıya ayarlıyorum. Düşük dediğimiz ısıya ayarlıyorum. Ee, bazen bu şekilde, bazen de böyle saçımı komple öne atarak bu şekilde kurutuyorum arkadaşlar. Ee, şimdi ilk etapta komple başımı öne eğerek, e, kurutacağım. Ki fazla ıslaklığını önce bir alabileyim. Düşük seviyede. Evet, bu ilk yöntem arkadaşlar. Bu şekilde öne doğru eğerek kurutabilirsiniz. Ya da saçlarınızı komple, e, yana alıyorsunuz ve aynı kurutma işlemini bu şekilde devam ettiriyorsunuz. Saçlarımızı, e, bu başlığın içine doğru alarak yukarı doğru.
Evet, bu şekilde de kurutabilirsiniz arkadaşlar. Bir de, e, hani makinenin hiçbir şekilde düşük de olsa ısısı saçlarıma zarar vermesin. Yani ben makineyi bu şekilde saçlarıma, e, değdirmek istemiyorum diyorsanız uzaktan kurutma yöntemini deneyebilirsiniz. Yani bu şekilde isterseniz başlıkla böyle ellerinizi kullanarak bu şekilde de, e, kurutabilirsiniz. Ya da, e, makinenizi bir yere sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. E, diyelim ki bir, e, çekmecenin üstüne ya da bir masanın üstüne vesaire, banyoda bir yeriniz olabilir. Oraya koyabilirsiniz ve karşısına geçip, e, bu şekilde, e, elleriniz yardımıyla bir yandan makinenin ısısı geliyor, bir yandan ellerinizle buklelerinizi belirginleştiren hareketler yapıyorsunuz. Bu şekilde de saçlarınızı kurutabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz yöntemi seçebilirsiniz saçlarınızın durumuna, e, göre tabii. Eğer çok yıpranmışsa, kurumuşsa vesaire uzaktan kurutma yöntemini tercih edebilirsiniz ki ben bu ara biraz fazla saçlarımda aç-, e, açma işlemi de olduğu için uzaktan kurutma yöntemini tercih ediyorum açıkçası. Ee, ve birazdan saçlarımı kurutup tekrar karşınıza geleceğim arkadaşlar. Son, e, hani kuruduğu şeklini de görmenizi istiyorum. Görüşürüz. Evet, tamamen kuruttuğum saçlarımla karşınızdayım arkadaşlar. Zenci kıvırcığı saçlarımla resmen. Ve şu şekilde bakın. Evet, tamamen olmasa da yüzde seksen, yüzde doksan kurumuş durumda. Şu şekilde kuruttum.
İsterseniz kuruduktan sonra da bir e, serum sürebilirsiniz uçlarına bu şekilde saçlarınızın. E, bir saat sonra falan daha da böyle tamamen yüzde yüz kuruyacaktır. E, bakın önlerimi de kıvırmıştım hatırlıyorsanız. Daha da böyle bir belirgin bukleler oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma da abone olursanız e, çok çok beni mutlu etmiş olursunuz. Sevgiler, saygılar.